Aktarmak üzere Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş bizlerle birlikte. Tonguç Bey selamlar, hoş geldiniz.
Merhabalar Pelin Hanım, iyi haftalar diliyorum. Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok çok teşekkür ediyorum. Öncelikli olarak içeriden başlayalım. Türkiye'de kademeli normalleşmenin başladığı bir sürece doğru giriyoruz. Bugün saat 05 itibariyle de bu süreç başladı. Nasıl değerlendirirsiniz? Piyasalar açısından nasıl bir etki uyandırır? Restoranlar özellikle burada bir miktar daha açılmayı beklerken 1 Haziran'a kadar uzatılmış bir süreç söz konusu. Turizm yönünde bir miktar daha canlandırmak istediğimiz, bundan dolayı da vakaları düşürmek istediğimizde hedeflediğimiz bir rakam var. Dolayısıyla nasıl değerlendirirsiniz? Öncelikli olarak piyasa nasıl okur bu normalleşmeyi?
Şimdi piyasa hani uzun bir bayram tatili oldu. İşte yurt dışında birçok veri akışı biz aslında bu kapama esnasını yaşarken dalgalanmalar oldu, açıklamalar oldu. Siz zaten haber akışında program öncesinde bunları da detaylı anlattınız az çok neler olduğunu. Burada Türkiye'nin tekrardan normalleşme sürecine girerken ki o işte 17 gündü yanılmıyorsam bir kapama süreci ya da tam kapama denemesi diyelim. Aslında bir nebze meyvelerini vermeye başlamış gibi gözüküyor ki kademeli açılışı biz yapabiliyoruz. Ama bundan sonraki süreçte özellikle bu ay sonuna kadar yani gerçekleşmeler nasıl olacak, ondan sonraki süreçte aşılama nasıl devam edecek, işte bununla ilgili de birçok haber akışı var. Buradaki kilit nokta sanki aşılamanın hızlı bir şekilde yani tabii ki sosyal mesafeyi sağlayabilmek adına mümkün olduğu kadar bu kapama tarafındaki yani ekonomik değişimler haricinde insanların sağlığının da önemli olduğu bir noktada belki veri akışı takip edilecek ama özellikle aşılama konusu bundan sonra o kademeli açılmanın gerçekten hizmet sektörüne destek verebilecek aşamada mı olacağı, bunlar takip edilecek ama bunun yani fiyatlamaya bugün işte tam kapama oldu, piyasa kötüydü, şimdi biraz yavaş yavaş açılıyoruz, TL varlıklarda bir iyileşme görür müyüz? Ben bunun inanın çok nötr bir haber akışı olduğunu düşünüyorum. Yani hem kapama esnasındaki durum hem de şu anki ne zaman biz şeyi görebiliriz? Yani bu konularla ilgili ekonomiye etkisini işte bir şey var şu anda mesela aşılamanın günlük bazda nasıl ki daha önce benim de söylediğim gibi işte vaka sayılarını konuşacağız. Bir süre sonra aşılanan insanların sayılarını konuşacağız diye. Şimdi o datalar günlük anlık yayınlanmaya başladı. Dolayısıyla burada ülke nüfusunun %60'ı %70'i aşılandığı zaman o zaman belki ekonomik olarak da piyasalarda bir rahatlamayı ve fiyatlamayı net olarak o tarafa doğru gittiğimiz sürece görebiliriz. Onun haricinde bu haftada geçen haftadan kalan işte açıklamalar, veri akışı, beklentiler fiyatlanmaya devam edecektir. Dolayısıyla bu bir sosyal değişim ama piyasa için fiyatlama açısından bir etkisi olacağını hem yani hizmet sektörü olarak, turizm olarak baktığımızda çok net düşünmüyorum açıkçası.
Evet, şimdi Tonguç Bey, bizler de programın başında dolar TL'ye baktığım zaman bir miktar daha burada dakikalar içerisinde de dolar TL'de bir miktar daha düşüşlerin yaşandığını görüyoruz. Biz kapalıyken özellikle ABD'den gelen enflasyon verisi. Dışarıdaki veriler bir miktar daha bizim içerimizde etkili oldu. Hatta 8.50'lere varan, yani o zirve seviyeye kadar bir gidişat da oldu. Bununla birlikte ister istemez ABD'de enflasyonun 13 yılın zirvesine çıkması, beklentilerin üzerinde gelmesi, gelişmekte olan ülke kurlarında baskıyı arttırırken TL'nin uzun süredir negatif ayrışmasını daha da kuvvetlendirdi. Şimdi bu tarafa da biraz açıklık getirmek istiyorum. Özellikle ABD'de enflasyon hem çekirdek tarafında hem üfe tarafında hem tüfe tarafında da yine beklentilerin üzerinde geldi. Buradaki fiyatlamalar bu hafta yine Fed'den gelecek olan açıklamaları da dinleyeceğiz ama nasıl gerçekleşir?
Şimdi şöyle, piyasalar çok enteresan. Yani enflasyon gelmeden önce enflasyonu fiyatlıyor. Enflasyonun gelmeye başlaması, bir önceki Merkez Bankası Başkanı, şu anki Hazine Bakanı Yellen'ın açıklamaları sonrasında bu veri gelmesine rağmen beklenti dahilinde diyor. Bir ortalama %2 kendine bu sefer hedeflemiş gibi gözüküp aslında bu gelen veriyi de beklentinin gerçekleşmesi gibi görüyor ve fiyatlamasını ona göre yapıyor. Dolayısıyla biz kapalı olduğumuz o bayram tatilindeki 2,5 günlük piyasa kapalı olma durumundaki haber akışları ve sonra gelen işte üretici fiyatı yüksek gelmesi, belki cuma günkü sanayi üretimi veya işte onun yanında gelecek ek ekonomik dataların biraz daha zayıf gelmesini bu döngü içine de ekleyebiliriz. Dolayısıyla piyasa enflasyon gelecek diye fiyatladıktan sonra bunun emarelerini gördükten sonra da bunun gerçekleşmelerinin olduğunu düşünüp yani kar satışları veya bunun realizasyonunu piyasada yaşadığımızı düşünüyorum. Bu da ne demek? İşte enflasyon yüksek geldi, borsalar düştü, 2 gün borsalar çıktı. Bugün onun normalleşmesini görüyoruz. Çünkü doğru düzgün, yani ben gün içinde baktığımda bugün de hani böyle çok heyecanlı bir veri akışı yok. Aynı şey tahvil faizlerinde oldu. Yellen konuştu, 1.46'ya geldi. Enflasyon gelince beklentilerden yüksek 1.70'lere çıktı ama bugün 1.62'lerde bir Amerikan 10 yıllığı var. İşte bunu dolar endeksine de işte fiyat bazlı ekleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Dolayısıyla şunu artık piyasa anladı. Yani dünyada aşılama süreci, özellikle gelişmiş ülkelerdeki o normalleşme süreci geldikçe Enflasyon ve büyüme, yani bugün büyümeyi de biraz bu hafta içerisinde işte Japonya'dan, Avrupa'dan göreceğiz. Hani burada da ufak ufak o toparlanma emareleri gelirse işte o zaman enflasyon ve büyümeye yönelik bir yıl olma ihtimali giderek artacak. Çünkü aşılamayı gerçekleştirdiğinizde ekonomik döngünüzün tamamen sizin dışınızdaki ülkelerle olan ilişkiniz de bir şey oluyor. Eksisi ya da artısı kalıyor ama ülke içinde bu sorunu aşağı yukarı halletmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla buradan bir hızlı talep tarafında bir beklenti yaratılıyor. Bir ekonomik krizdeki gibi hızlı bir şekilde, yani daha doğrusu yavaş bir şekilde toparlanma değil, daha hızlı bir taleple karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Her ne kadar bazı sektörleri bu salgında etkilese de. Dolayısıyla bundan sonra, yani yılın biz şu an Mayıs'ın yarısındayız ama geri kalan 6 ayda diyelim, yani bundan sonraki Haziran başından itibaren işte belki Temmuz'u baz alarak Temmuz'dan sonraki dönemde ben dünyada büyüme ve enflasyon ve merkez bankalarının bu konuda neler yaptığını tartışmaya veya konuşmaya devam edeceğimiz bir yıl olacak. Hani bu sabah itibariyle bizim çarşamba öğleden sonraki piyasaların üzerinde bir kısım kur etkisi sizin bahsettiğiniz gibi enflasyondan dolayı ama neredeyse nötr bir borsa etkisi görme ihtimalimiz olabilir açılış itibariyle.
Peki şimdi burada bir miktar daha enflasyon endişesinin artması, piyasalar üzerinde bir miktar daha etkisinin sınırlı kaldığını söylemekle birlikte özellikle aşılamayla maskenin kalkması, normalleşme ve ABD endekslerinin Cuma günü pozitife dönmesi. Bugün bir miktar daha sınırlı da olsa, satıcılı olsa bile. Şimdi buradaki etki yaşanırken diğer tarafta da enflasyon endişesiyle birlikte küresel merkez bankalarının atacağı adımlar ve içeriye yansıması. Biz yılın son çeyreğinde özellikle yapılan yine anketlere baktığımız zaman bir miktar daha yılın son çeyreğinde Türkiye'nin faiz indirimli konuşmasını bekliyorduk. Yani faiz indiriminde gideceği yönünde beklentiler vardı. Hal böyle olunca dışarıdaki riskler bir miktar daha belirginleşince Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası küresel bir miktar daha sıkılaşmaya giderken sizce gevşemeye gidebilir mi?
Şimdi bunun tek bence olabilirliği para politikasını artık bir kenara koymamız gerekiyor. Çünkü burada yani bir faiz değişikliği yukarı doğru olmayacağını düşünerek bunu konuşuyorsak o zaman demek ki bir para politikasıyla bunun, yani kur tarafının veya fiyat istikrarının dengelenmeye çalışılması, yani faiz indirimi olasılığını tekrar söyleyeyim konuşmaya devam edeceğimiz süreçte bir kenara bırakmamız gerekiyor. Çünkü biz para politikasının haricinde bazı gelişmeler yaşamamız gerekiyor ki bu da içerideki enflasyonu, içerideki kuru, enerji fiyatlarına bağlı olarak bazı fiyatlamaların da dengesini mümkün olduğu kadar azaltması gerekiyor. Bunun için de En net değişken sanki şu andaki kur fiyatlaması gibi gözüküyor. Dolayısıyla hani para politikasının dışında ülkelerle olan ilişkiler olabilir. Türkiye'nin ekonomik işbirliktelikleri olabilir. Türkiye'nin reformist sürecinin dış piyasalarda güven odaklı bir başlıkla diyelim, bunun ne olabileceğini bilmiyorum ama işte Avrupa Birliği görüşmeleri olabilir, Amerika ile NATO toplantısı olabilir. Daha önce de söylemiştik. Yani bir haber akışının para politikasının dışındaki gerçekleşmelerle Türkiye'yi tekrar cazip bir ülke haline getirmesi lazım. Türkiye para girişi ve özellikle de burada para girişiyle piyasa dengelenmesi ve kur dengelenmesinin daha rahat bir ortamda yapılması gerekiyor. Şimdi biz belki 2 hafta önceki programda 8.20'yi konuşurken hani bugün 8.40'ları 8.45'leri konuşuyorsak burada Türkiye'nin bu döngüde enflasyonun da dünyadan geldiği bir önümüzde 6-7 ay olacağını düşünürsek hani buradan faizi çok rahat indirebilir, enflasyonu çok rahat işte tekrar 10, 12 veya 13 neyse bu banda doğru çekebileceğini düşünmek zor olabilir. Yani ekstra bir şey gerekiyor ve bu da para politikasının dışında bir şey olması lazım. Ya içeride ya da dışarıda Türkiye'nin atacağı adımların küresel anlamdaki yatırımcılara, tabii ki yerli yatırımcılar da dahil olmak üzere bir güven sağlayıcı unsur olması gerekiyor. Aksi takdirde ben tabii ki 18 bir faiz yıl sonunda bekliyorduk ama bu gidişat içerisinde yani faiz indirimleri de şu an için düşünmek biraz daha uzak bir ihtimal olacak gibi düşünüyorum.
Evet, şimdi diğer tarafta da kripto paralara da değinmesek olmaz. Ciddi anlamda bir yatırımcı orada da söz konusuydu. Tonguç Bey, fiyatlamaya baktığımız zaman az önce de fiyatları verirken Bitcoin tarafında 42.590'a kadar gerilediğini görüyoruz. Bitcoin dolar tarafında %-11.66'lık bir geri çekilme söz konusu. Ethereum'da ise datada yanlışlık yapmışız, onu da düzeltelim tekrardan. Eksi %14.71'lik geri çekilmeyle birlikte 3228 dolarlara kadar geri çekilme söz konusu burada da. Şimdi Elon Musk'ın tweetleri bir miktar daha övülen bir piyasa vardı. Kripto tarafındaki varlıklara yönelik yatırımların arttıracağını, hatta Tesla'nın alımlarında Bitcoin'le gerçekleşebileceğini söyleyen Elon Musk daha sonra çevreci bir yaklaşımla birlikte Bitcoin mininglerin bir miktar daha fazla elektrik ürettiğiyle birlikte bunun da doğaya, fosil yakıtlara, özellikle fosil yakıtlarla üretim gerçekleştiği için doğaya zarar verdiğini ve bundan dolayı da Bitcoin tarafında artık Tesla'nın alım yapılamayacağını bildirmesi ve ardından Tesla'nın elindeki Bitcoin'leri de çıkaracağı endişesiyle birlikte atılan tweet'e olabilir cevabını vermesi bir miktar daha burada düşüşleri yaşanmasına sebep oldu. Ne dersiniz? Yani piyasa açısından özellikle bir kişiye bağlı tweetler vesaire burada ciddi anlamda dalgalanmalara da yol açıyor. Tekrardan hatırlatalım, Ethereum tarafında 3200 dolarlara kadar bir geri çekilme söz konusu.
Şimdi valla tam sizin en son söylediğiniz yerden ben başlayacaktım. Yani bir piyasanın birkaç kişi tarafından, hani ben buna manipülasyon diyeceğim. Çünkü hani spekülasyon belki bir beklenti üzerinden işte alım satım yapılarak fiyatı belli bir yöne çekmek çok daha böyle ne derler günahsız bir yatırım tercihi gibi gözükebilir ama siz elinizdeki varlığa göre bir yorum yapıp bunun fiyatlamasını da suni olarak değiştirme yönüne gidiyorsanız bunun adı manipülasyon oluyor. Bu da bence şu an bir iki kişinin dediğiniz gibi bu büyük bir Bitcoin veya işte kripto para dünyasındaki fiyatlamayı değiştirmesi bir kere sağlıklı bir ortam olmadığını gösteriyor. Yani buradaki yatırım yapan dostlarımız da çok gücendirmeden şunu söyleyeyim. Türkiye'de ne zaman benim telefonuma veya arayarak ya da mesajla işte abi borsada şunu şuraya katladım, işte yurt dışı teknoloji fonlarında şunu şöyle bir 1 liram 5 lira oldu veya işte Forex piyasasında bir gecede 100 liram ne bileyim 2000 lira oldu falan gibi şeylerden sonra, yani bu değerler değiştikten sonra piyasalarda bence çok böyle yara alan yatırımcı gördüm. Şimdi aynı şey, çok üzülerek söylüyorum. Yani bunu ifade etmem gerekiyor. İyi olur, kötü olur onu bilemem. Şu anda kripto paralar üzerinde gerçekleşiyor. Yani hiç daha önce duymadığım getirilerin yaşanmış olduğu bir dünyada bu getirileri sağlayan insanların da bir daha ne benle ne sizle ne dünya ile ilgili herhangi bir işlemle ilgisi kalmadan hayatlarını idame ettirmeleri gereken bir durumda hala işte şu ürün buraya gider, bu ürün buraya gelir gibi bir davranış tarzında olmalarını bir sinyal olarak görüyorum. Dikkat edilmesi gereken bir sinyal olarak görüyorum. Yani abiyane tabirle hani piyasanın biraz bu konuda alım satım konusunda kararsız, tepkisiz, ne yapacağını bilmez ve hep bir yüksek beklentiyle hareket ettiği dönemler maalesef oynaklığında yüksek olduğu dönemler. Dolayısıyla tabii ki biz kurum olarak böyle bir, yani şu an için bir mevzuat gereği bu ürünlere bir aracılık etmediğimizden dolayı bir düzenleme gelmedikten sonra bu piyasalara yatırımcıların mümkün olduğu kadar her zaman söylediğim gibi fiyat riski haricinde zaman zaman kurum riskini de yaşadıkları bir piyasada işlem yaptıklarını unutmasınlar ve özellikle de bu noktada buna ayıracakları teminatlarını da işte hayatlarının belli bölümlerinde çok kullanmayacaklarını bir teminat olarak değerlendirmeleri önemli. Fiyatlama konusunda da bu kadar oynaklığın yüksek olduğu bir yerde bugün düşüş olur, yarın çıkış olur. Ama bunun bir noktada bir kişiye bağlı olması bence çok sağlıklı değil. O açıdan yatırımcıları tekrar uyarmak istedim.
Çok teşekkür ediyorum Tonguç Bey, aktarmış olduğunuz haftalık değerlendirme için.
Ben teşekkür ediyorum.